Yer misiniz gençler döner? Döner döner. Yer misiniz?
Paket mi patladı abi?
Yok lan ben. Gelin gelin, ben dükkan açıyorum. Şöyle vereyim kardeşim sana da.
Abi sana bir şey diyeceğim.
Buyurun arkadaşlar, dönerci dükkanı açıyorum. Hepinizi bekliyorum.
Hangi zorlu?
Abi pence zorlu ben de alabilir miyim? Abi
Bakın bu dönere lezzetini kaçırmayın.
Abi pencede bir şey soracağım. Kaç santim?
Kardeşim 89 ve 139 santim.
Abi bir dakika. Abi ben onu 180 istiyorum. Ben 180 istiyorum.
Ne istiyorsunuz?
Zurnanın tadı buradan gelir.
Aynen öyle.
Ev yapımı su ne kadar?
Kardeşim ev yapımı su beleş.
Ev yapımı su için geleceğim buraya.
Adamsın, bekliyorum her zaman. Lavaşlarımız Güney Afrika'dan geliyor. Evet. Özel yapım. Her şey özel.
Abi herkesi bekliyoruz buraya. Herkesin adresi burası.
Tavsiye ediyor musun?
Abi.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiyemdir.
Adamsın.
Kaçırmayın derim.
Adamsın. Bak ben de Kayışdağ'ına dükkan açıyorum. Şöyle sana da vereyim afiş.
Kendin açıyorsun.
Aha. Dönerci nasıl? Bak dükkan açıyorum ben de. Size de afiş vereyim şöyle, size de davet edeyim.
Ne o?
Dönerci dükkanı kanka. Özellikle müşterilerimize bunu tavsiye ediyoruz. Kral Kobra 89 santim Zorno dürüm.
Penci zornodan yiyin yemeyen geydir.